Canım merhabalar.
Özgü Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Türkiye'ye döndünüz sonunda. Nasıl geçti efendim? Hemen çok kısa. Çok çok özür dilerim, çok özür dilerim. Hemen hoş geldiniz diyelim. Nasıl geçti efendim? Victoria's Secret'ı sormak istiyoruz.
Güzel geçti. Çok gururluydum yani.
Türkiye'yi temsil ettiniz.
Evet. İçimdeki küçük kız çocuğu çok gururluydu bugün. Ee, yani hem bir kadın olarak hem de ülkemi temsil etmek açısından e, kendi gücümün ve potansiyelimin e, daha çok keşfine vardım. O yüzden çok güzel geçti benim için.
Nasıl bir heyecanlı sizin için ve e, Murat Bey'i de sormak istiyoruz. Sürekli heyecanınızı paylaştınız mı?
Murat sağ olsun başından beri o her zaman yanımda benim.
Kendisi yanınızda olamadı. Hı hı.
Başından beri çok güzel heyecanıma ortak oluyor. Bir yandan konserlere gidip geliyor filan.
Hı hı.
Onun dışında her şey güzel yani. O, onda uzun zamandır bir ara vermişti. Kalan zamanlarda o özlenilen temposuna geri dönecek. Ben de onun o heyecanına eşlik ediyorum. Böyle birbirimizin güzel ama güzel heyecanına, yolculuğuna eşlik ediyoruz. Güzel bir denge yakaladık yani. Her şey yolunda.
Projeler de devam ediyor aynı zamanda T R T'de ve ayrıyetten bir film çekimi vardı sanırım.
Evet.
Ha, dizi çekimi vardı.
Dizi çekimi. Evet.
Nasıl gidiyor? İkisini de soralım.
Valla buradan Ayvalık'a gidiyorum.
Hı hı.
<laughs> Benim yolculuğum, tempom bitmiyor. O yüzden biraz kendime de gelemedim açıkçası.
Mesafe de var aslında ama e, Murat Bey'le birbirinize nasıl vakit ayırıyorsunuz? Bunda hani nasıl kolaylık sağlıyorsunuz onu soralım. Bildiğimiz kadarıyla da aslında sürekli sık sık yanınıza geliyor galiba.
Set ziyareti oluyor mu sanırım?
Evet evet yani o konserlerden işinden arta kalan vakitlerde bana eşlik ediyor sağ olsun.
Hı hı.
Ayvalık'ta daha çok e, bulunuyoruz öyle yani.
E, güzel giden de bir beraberliğiniz var aslında ama bir evlilikte acaba taçlanır mı? Öyle bir düşünceniz var mı?
Böyle sorular sormayalım lütfen.
Peki.
Teşekkür ederim.
İleri dönük. Peki o zaman.
Peki çok
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.